Merhaba, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Bugün seninle potansiyelini ve kendini gerçekleştirmek için yapman gereken bazı küçük adımları konuşmak istiyorum. Hayatın evrelerinden geçerken ihtiyaçlarımız da bizimle beraber evrim geçirir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre başlangıçta temel ihtiyaçlarımız, yani beslenme, barınma ve uyku gibi temel gereksinimlerimiz öne çıkar. Bu ihtiyaçlar karşılandıktan sonra da dış dünyayla tanışma ve kendimizle olan ilişkimizin keşfi gibi aşamalar gelir. Maslow'un piramidinin en üst basamağında ise kendi potansiyelini keşfetme ihtiyacı bulunur. Maslow'a göre ancak bu noktaya, yani piramidin en üstüne ulaştığımızda bu doyuma ulaşabiliriz. Bütün olasılıklar arasında kişinin yaşam tarzına, beklentilerine ve kişiliğine en uygun ve en doğru hedeflerine ulaşma süreci bize bu en üst piramidi tanımlamaktadır. Kendinin en iyi versiyonu olma becerisi olarak bilinen kendini gerçekleştirme sürecinin bir sonu yok ve hepimiz yaşam yolculuğumuz boyunca hep daha iyi bir versiyona ulaşma potansiyeline sahibiz. Kendi potansiyelini keşfetmek, sahip olduğun yeteneklerini, becerilerini ve kendi kapasiteni anlama ve geliştirme sürecindir. Kendini keşfettikçe güçlü yönlerini tanır, zayıf yönlerini fark eder ve hedeflerine ulaşmak için bu potansiyelini en iyi şekilde kullanmaya başlarsın. Bu genellikle öz değerlendirme, deneme yanılma, öğrenme ve kişisel gelişim araçlarıyla mümkün olabilir. Kendini tam anlamıyla tanımak bir gelişim ve keşif sürecidir. Bu süreç yaşam boyu devam eder. Çünkü yeni deneyimler yaşadıkça ve büyüdükçe sen de değişirsin. Hayallerine ulaştığın, yeteneklerin ve kişiliğine uygun işlerle meşgul olduğun, sınırlı zamanını en etkili şekilde değerlendirdiğin bir yaşamı sürdürmek eminim ki en büyük arzudur, hatta arzundur. Ancak ne istediğini tam olarak bilmezsen ileride o karşına çıksa bile tanıyamazsın. Bu keşfi tamamlamaya başladıkça hayat amacını bulmakla kalmayıp aynı zamanda her anın tadını çıkartırsın. Kendi potansiyelini en iyi şekilde keşfetmek için önce kendini gerçek anlamda tanıman gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi sana kendini gerçek anlamda tanıyabilmen için bazı sorulardan bahsedeceğim. Bu sorular hemen yanıtlayabileceğin sorular değil. Bu sebeple de iyice düşünerek cevaplamanı istiyorum. Aynı zamanda da bu soruların cevapları hayatının belli dönemlerinde değişkenlik gösterebilir. Bu oldukça normaldir ve senin tutarsız olduğunu göstermez. Hatta geleceğinle ilgili isteklerin de daha arzulu, daha istekli olduğunu da gösterir. Peki bu sorular nedir diye soracak olursak, öncelikle birinci soru, varoluşsal bir soru. Kimim ben? Bu soru tarihin ilk dönemlerinden beri insanın kendine sorduğu bir sorudur. Çok basit bir şekilde cevap vererek başlayabilirsin.
Adın ne? Yaşın ne? Cinsin ne? Bunlarla başlayabilirsin. Daha sonrasında felsefi, yani kendi hayatını anlamlandırabilecek ve kendinin farkında olabilecek soruların cevapları gelmeye başlayacaktır. Eğer gelmezse işte o zaman ikinci soru sana yardımcı olacaktır. Bu da kim olmak istiyorum? Yani olduğun kişiyi bilmiyorsun ama olmak istediğin kişi hakkında bazı malumatların olabilir. İşte problem tam olarak burada başlıyor. Çünkü zihin bir şeyi biliyor, yani kim olduğuna dair farkındalıkları var, eksik, noksan veya fazlasıyla. Ama burada işte hayaller var. Yani olmak istediğin kimliğin, olmak istediğin kişiliğin. Bu ikisi arasında ciddi bir fark varsa, ciddi bir mesafe varsa sen mutsuzsundur. İşte bu mutsuzluğu çözebilmek için bu ikisinin birbirine yakın olması lazım. Korele, bağlantılı. Yani aradaki mesafenin, makasın genişlememesi gerekiyor. Tam tersine yakınlaşması gerekiyor. Kim olmak istediğin, kim olduğunla bağlantılı olmalı. Aralarında çok büyük bir fark ve uçurum olmamalı. Kim olmak istediğin, kim olduğundan çok daha önemli. Çünkü değişim esastır ve her zaman olur. Tabii bu iki tane Sokratik felsefi soruya ek olarak bir de dünyevi, yani dünya ile alakalı bağlantılı bazı sorularda olması gerekiyor. Çünkü sen bu dünyada yaşıyorsun ve bu dünyadaki ihtiyaçlarının giderilmesi lazım. Üçüncü soruya geçecek olursak amaçların. Şimdi amaçlarına göre yaşamazsan huzursuz ve mutsuz olacaksın. Bunu sen de biliyorsun. Peki nedir amaçların? Bu amaçlarının farkında mısın? Amaçlarını değiştirmek istiyor musun? Yarı yolda dönenlerden misin? Bunu belirleyebilmen için bir sonraki sorudan destek alalım. Yani araçlarım ne? Evet, araçlar amaçlarını gerçekleştirmek için kullandığın bütün her şeydir. Doğru duydun. Araçlar amaçlarını gerçekleştirmek için kullandığın her şeydir. Buna bir örnek verebiliriz. Hatta sen de verebilirsin. Hayatında bir amacın olsun. Mesela araba almak için para kazanmalısın. Yani amaç araba, araç ise para. Böyle bakabilirsin ama böyle bakarsan çok mutsuz olursun. Neden? Çünkü ikisi de bir araçtır. Aslında şöyle demen lazım. Maddi kökeni olan hiçbir şey amaçların arasına girmemeli. Sadece araçlarında olup amaçlarına hizmet etmeli. Yani sen konforun ve refahın için iyi bir arabaya binmek istiyor olabilirsin. İşte konfor ve refah seviyesinin arttırılması bu senin amacındır, aracın değildir. Aslında amaç dediğimiz kavram senin olmak istediğin kimliğine yardımcı olan da her şeydir. Bir de bu soruların dışında sana dünyada yaşadığını hatırlatabilecek, senin insan olduğunu, biricikçi olman gerektiğini, önce ben diyebileceğin ama bencilce değil. Önce ben diyebileceğin, kendini sevebileceğin ki neden? Başkalarının da seni sevmesi için senin kendini sevebilmen ve bunu sunabilmen gerekiyor. İşte bir soru geliyor sana. En son kendim için ne yaptım? Ama bunu cidden kendine sormalısın. En son kendin için ne yaptın? Çünkü bu sorunun cevabı senin kendine verdiğin değerin, yani öz değerinin ne kadar yüksek veya ne kadar düşük olduğunun bir göstergesidir. Kendini ihmal ettikçe başkalarının senin için bir şey yapmasını beklemeye devam edersin ve sen kendini unutursun.
Umarım kendini unutmamaya devam edersin. Ve bir soru daha. Daha önce neler başardın? Şimdi sen tabii çok büyük başarıların olmadığını da dile getirebilirsin veya başarılarının başkaları tarafından görülmediğini de söyleyebilirsin. Bunların hepsi mümkün. Ancak şöyle bir seçeneğin var. Hayatının gelecek döneminde bir şeyler başarabilirsin. Buna inanıp inanmamak tamamen senin elinde. Kimse seni ikna etmek durumunda değil. Mutlu olmak istiyorsan kendine başarı hedefleri de koymalısın. Yetişkin biri olabilirsin. Hayat seni daha da yıpratmış, hatta yaşını almana sebep olmuş olabilir ama şunu sormayı es geçmemelisin. Çocukken en büyük hayalin neydi? Sen bu hayalin ne kadarındasın? Veya tamamladın mı? Başarmış da olabilirsin. Çünkü bazen başardıklarımızı göremeyebiliyoruz. Eğer yoksa veya gerçekleştiremediysen de en azından insansın ve devam edebiliyorsun bir şeylere. Şimdi sana dünyanın en pahalı teknolojisinden bahsedeceğim. Hayal kurmak. Hayallerin için yaşamak ve hayallerin için mücadele etmek. Umarım hayallerinin sonunda da kazananlardan olursun. Potansiyelini ve kendini keşfetmek istiyorsan, yani kendini gerçekleştirmek istiyorsan bu soruları muhakkak cevaplamalısın. Bunun sonrasında artık devreye tutarlılık giriyor. Yani davranışların. Ancak davranışlarından önce zihinsel hazırlık aşamasını yapabilmen gerekiyor. Yoksa kimse sana yardımcı olamaz. Görüşmek üzere.